Harun zannediyorum beyefendinin ismi Özkan. Güzel ülkeme mesajım. Lütfen Mete Bey'e sorar mısınız? Sizin zamanınız dedi herhalde özel kuvvetler değil. Güneydoğu'da
1990'lardan mı bahsediyor?
herhalde sizin zamanınız dedi, o zamanlardan bahsediyor.
Evet.
1990'lardan bu yana şu aradaki farkı anlatabilir misiniz diye.
Aa, çok güzel. Bak, nefis bir soru. Nefis bir soru.
Bir de şunu da vurgulamak gerekiyor. Siz gerçekten bölgeye sıklıkla hala gidiyorsunuz.
Gidip geliyorum. Hala gidip geliyorum.
Bunu da aklınıza tutarak.
Hala gidip geliyorum ve ben her soruyu İstanbul'dan araştıran değil, yerinde görmediğim, gözümle görmediğim müddetçe de insanlara aktarmaktan çekinen ve korkan, onların güvenini kaybetmemekten çok endişe eden bir adam olduğum için söylüyorum bunu. Ben 1990'larda görev yaparken anılarımızı anlatalım isterseniz. Devletin imkanları azdı. Devletin imkanları azdı. Ve hazırlıklı değil devlet. Bakın siyasi parti ismi söylemiyorum, onu söylemiyorum, bunu söylemiyorum. Hiç önemli değil. Ben devletin devamlılığını savunanlardanım. Herkes gider gelir. Ama devlet devam eder. 90'lı yıllarda hatırlayanlar bilir. Almanya silah göndermişti. Almanya bize şunu söylüyordu. O bölgede o silahları kullanamazsınız. O bölgede bu silahlar yer almayacak. Amerika bize silah gönderiyordu. İşte şey anlamda kobralar gelmişti o dönemde. Kobraların mühimmatı yoktu. Çok çarpıcı bir örnek olduğu için söylüyorum. Ve kobraların mühimmatı çok azdı. Yedek parçası çok azdı. İstendiği zaman kısıtlı miktarda gönderiyordu. Çünkü Süper Kobra dediğimiz bir helikopter bütün şeyi değiştirebiliyor. Yani bir bölgedeki